AYT Edebiyat'ın olmazsa olmazı eser özetleridir. Eser özetleri 3. videomuz. 100 tane eser özetini bu kampta alıyoruz. Hemen içeriğim gelsin. Bir önceki videoda Dikmen Yıldızı'nda kalmışız, Aka Gündüz'ün. Şimdi de Cumhuriyet dönemine giriş yapıyoruz. Burası 43.'den başlıyor. Ta 100'e kadar burası zaten. Buradaki romanlar çok önemli. Genelde ÖSYM buradaki romanları bir soruda 5 roman soruyor mesela. O şekilde almaya çalıştık biz de. Evet, bu roman 4 bölümden oluşuyor. İhsan, Nuran, Suat ve Mümtaz baş kahramanlarımızdır. Merkezde Mümtaz vardır. Şeyh Galip'in hayatı üzerine yazacağı bir romanda kendini ve aşkını anlatmayı planlayan biridir Mümtaz. Daha sonra Mümtaz ve Suat Nuran'ı sever. Ancak Mümtaz Nuran'ın evleneceğini duyan Suat intihar eder. Sonraki zamanda da Mümtaz Suat'ın hayalini görür ve o da ölüme sürüklenir. Zaten meşhur Huzur romanıdır. Kime aittir? Ahmet Hamdi Tanpınar'a aittir. Devam ediyoruz. 44. eserimizde de bu romanda Tanzimat'tan Cumhuriyet'e toplumumuzun yaşadığı Doğu-Batı ikilemini ironik bir yaklaşımla aktarıyor. Bak yine Doğu-Batı çok sever ÖSYM. Toplumun davranış ve tutumları, sonradan görmeler, medeniyet çelişkileri alaya alınarak anlatılmış. Baş kahraman da Hayri İrdal'dır. Romanımız Saatleri Ayarlama Enstitüsü'dür. 45. eser Ahmet Hamdi Tanpınar milli mücadeleyi ele almış bu romanında. Baş kahraman da Cemal'dir. Bu da Sahnenin Dışındakiler romanıdır. Bakın milli mücadele, sahnenin dışındakiler. Burada şöyle kodlayın. Bu roman milli mücadele ve sahne Anadolu'dur. Anadolu sizi nereye götürsün? Milli mücadeleye. Hayri İrdal, o da Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Ne yapabilirsiniz? İşte Saatçi Hayri dersiniz. En azından böyle bir şey. Doğuda oturuyor dersiniz. Doğu Batı iklimi aklınızda kalır. Zaten diğeri de Huzur, Ahmet Hamdi. Geldik şuraya. Aslında biz Attila İlhan'ı Mavici toplumcularda biliyoruz ve şair olarak tanıyoruz. Ancak Attila İlhan'ın 7-8 tane romanı var ve bu romanların da eser özetlerine yer vermemiz gerekiyor diye düşündüm. Ben de bir tanesini aldım. Çünkü bu roman 1909'dan 1920'ye kadarki olan süreyi ele almış. İzmir'in Yunanlar tarafından işgalinden hemen sonrasına milli mücadele Anadolu'da güç kazandığı döneme kadarki tarihi ele almış. Dolayısıyla milli mücadele romanları kategorisine değerlendirilebilir. Abdi Bey, Nev Eser, bir de Münif Sabri de baş kahramandır. Romanımızın adı Attila İlhan'ındır. Dersaadet'te sabah ezanlarıdır. Çıkarsa var ya çok kişinin canını yakar, haberiniz olsun. Aslında bu romanda yazarın adını vermedim. O yüzden içerikten çıkarmanızı istedim. Kahraman kendini Hakkari ilinin bir köyünde öğretmen olarak buluyor. Köydeki sorunlarla ilgileniyor. Hastalıklar olduğu için dilekçeler yazıyor. Müfettiş geldiği zaman bakıyor ki işte biri burada, hani böyle herhangi bir şekilde Her şeyin yolunda olduğu bir yer değil. Mahrumiyet bölgesi, ona rağmen gitmemiş mesela. Müfettiş teşekkür ediyor. Ama en son görevi bitiyor mesela. Ayrılınca da çocuklar son söz olarak yine gel ya da gene gel diyor ona. Şiirsel dili ve yer yer gerçeküstü göndermeleri dikkat çeken bir romandır. Daha sonra bu da ne yapıldı? Filme çekildi. Hakkari'de Bir Mevsim diye. Bu romanın adı O romanıdır. Kimindir? Ferit Edgü'nündür. Geldik bu romana. Bu roman da çok ses getirmiş bir roman aslında. Başından sonuna kadar kahramanın adı söylenmiyor, bilmiyoruz. Ama herkes bu romanı biliyor. Hatta kimi çevrelerce dünya edebiyatında da bu bir ilktir. Çünkü kahraman adı yok. Otobiyografik karakterlidir en büyük ipucumuz. Ve zaten konusu da 15 yaşındaki birinin etinin ve ruhunun acılarını işlediği romandır. Romanımızın adı Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu, bilmeyen yok herhalde. Peyami Safa'nın Doğu Batı kültürü, bak yine Doğu Batı çok önemli, ÖSYM sever çünkü. Kültürü özellikle müzik konusu İstanbul'un iki semtinden örneklerle anlatılıyor. Baş kahramanlar da Şinasi, Neriman ve Macit'tir. Neriman'ın bir ara kafası karışıyor ama en sonunda tekrar doğru yolunu buluyor ve Şinasi ile birlikte evleniyorlar zaten. Bu İstanbul'un iki semti üzerinden demiş ya, Fatih Harbiye romanıdır. Yani bilmeyen yok gibi. 9. Hariciye Koğuşu kadar en az bu romanda popüler tabii ki de. Gelelim bir diğer romanına. Bu da çok popüler. Fazla ipucu veremedik. Çünkü hemen cevap çıkardı. Peyami Safa bu romanda mistik, ruhçu bir anlayışla kaleme alıyor ve baş kahraman da tıp öğrenimi gören Ferit'tir. Ferit'in aslında ruhu acılar içerisinde. Yani o bir ev kiralıyor. Daha sonra ne yapıyor? İşte bir şeyler yaşıyor. Daha önce o evde kalan ve ölen kişinin koltuğuna oturuyor. Daha sonra bir şeyler görmeye başlıyor derken bir süre sonra yaşadıkları ve deneyimledikleriyle artık huzuru bulmaya başlıyor. Romanda Matmazel Noralya'nın koltuğu. Peyami Safa bu romanda mütareke yıllarında, savaş yıllarında İstanbul'da yaşanan ahlaki çöküntüyü ve işbirliklerini anlatıyor. Hatırlayın, Yakup Kadri İstanbul'da yaşanan bu ahlaki çöküntüyü Sodom ve Gomorra ile anlatıyordu. Burada da baş kahraman Mebrure'dir. Yakup Kadri Sodom ve Gomorra'da anlatıyordu. Peyami Safa ise sözde kızlarla anlatıyor. Burası ise baş kahraman Feriha'dır, bir de Samim'dir. Ütopik bir romandır. Daha önce ÖSYM sormuş bunu. Peyami Safa'nın materyalizm ve insani değerlerden kopmanın insan psikolojisi üzerindeki yansımalarını işlediği romanlarındandır. Baş kahraman Feriha. Bu tamam. Ne yapıyor? Simeranya adlı bir ütopik ülke var. Samim de bu ülkesinde yaşıyor. Feriha'nın Paris'e kaçma planı öğrenince Feriha'yı eve kapatıyorlar. O da işte çıkamıyor. Daha sonra sigarasını yakmak için uğraşırken tutuşturuyor her tarafı ve odadan çıkamayarak ölüyor. Roman Yalnızız romanıdır. Devam edelim. Şimdi Tarık Buğra'dayız. Tarık Buğra'nın Kurtuluş Savaşı'nı anlatan romanlarındadır. Zaten bu ipucu verdik yetiyor. Eserde medrese eğitimi görmüş bir din adamının milli mücadeleyi yavaş yavaş kabullenişi işlenir. 1919 yılında Akşehir'e görevlendirilir ve ünü kısa sürede yayılır. Kendisine daha sonra İstanbul'u Hoca demeye başlıyorlar. O da Tarık Buğra'nın Küçük Ağa romanıdır. Aslında bir seridir. Küçük Ağa, Küçük Ağa Ankara'da Firavun İmanı diye üçlü bir seri.
Tarık Buğra'nın bu romanda da Osmanlı İmparatorluğu nasıl kurulduğu. Bakın Kemal Tahir'de de Osmanlı ile ilgili bir şey var. Tarık Buğra'da da var tarihsel temalı. Osmanlı İmparatorluğu nasıl kurulduğunu, hangi şuur ile kurulduğunu anlatan bir romandır. Romanın adı Osmancık'tır. Geldik şuraya. 9 odalı bir apartman dairesi var. Farklı farklı insanların yaşamları bu romanda anlatılıyor. Sonunda, buraya özet geçeceğim çünkü. Sonunda ne oluyor? Bir şekilde kiracılar ayrılıyor. En son zaten evin sahibiyle yakınları kalıyor. Ancak ev sahibi de bir gün hastalanıp ölünce geriye kalan kız da başka bir yere taşınıyor. Şimdi daha fazla detay veremedik ama evimizin sahibi meşhur Ayaşlı'dır. Bu evde de kiracıları var. O yüzden Ayaşlı ve kiracılarıdır. Memduh Şevket Esendal. Bu romanımızda Süleyman Kaptan'ı göreceksiniz. Süleyman Kaptan'ın kardeşi Davut bir gün fırtınalı günde denize açılıyor, kayboluyor. Bakın deniz temalı. Deniz temalı kim kullanır? Bu yüzden oğlu Mahmut'un denizci olmasını istemiyor. O yüzden oğlu Mahmut da ne yapıyor? Bağ bahçe işleriyle uğraşıyor derken ama sonunda dayanamıyor. Deniz çağırıyor onu. Bir daha gelmemek üzere denize açılıyor. Son sözü de Aganta oluyor. Aganta, Burina Burinata romanıdır. Kimindir? Cevat Şakir Kabaağaçlı, yani meşhur Halikarnas balıkçısı. Abdülhak Şinasi Hisar. Hemen şunu söyleyeceksiniz. Bu adamın 3 tane romanı var. Fehim Bey ve Biz, Ali Nizami Bey'in Şeyhli ve Alafrangalığı, bir de Çamlıca'daki Eniştemiz. Şimdi üçünden biri. Ama bu roman ödül almış diye ben bunu aldım. Bu romanda Bursa eşrafından bir tüccarın oğlu olan baş kahramanımız dürüst ve temiz bir insandır. Uzun yıllar boyunca bir şirket kurup zengin olma hayal etmiştir. Hatta bir idarehane açarak olmayan şirketi kurmuş, hayali alışverişler yapmıştır. Artık büsbütün adı deliye çıkmış. Gerçekleştiremedikleri hayalleriyle vefat etmiştir. Bu Fehim Bey ve Biz romanıdır. Ödüllü bir romanı zamanında, ilk çıktığı zaman. Burada aslında çok popüler olduğu için ben yazarın adını vermedim. Bu eserde de kahraman adını da veremedim. Çünkü zaten adı romana da bir kaynaklık ediyor. Şunu fark edeceksiniz. Köyü haydutlar basıyor. Çocuğun ailesini öldürüyor. Bu çocuğun ismini veremiyorum şu an çünkü romanda ismi. Bu çocuğu daha sonra kaymakam görüyor. Sahip çıkıyor buna. Büyüyorlar. Kaymakamın eşi Şahende Hanım kötü bir niyetli, kötü kadın. Çocuğu sevmiyor zaten. Büyüyorlar. Muazzez de kaymakamın kızı Muazzez ve bu çocuk artık birbirine aşık oluyor. Tabii ki de Şakir var bir işin içinde. Şahende Hanım Şakir'le işbirlikçisi aslında. Şakir'i de Şahende Hanım Şakir'i seviyor. O yüzden kızını aslında bununla evlenmesini istiyor. Ama Muazzez onu sevmiyor. O yüzden Muazzez çocuğumuza kaçıyor bu kahramanımızla.
Nikahlanıyorlar. Kaymakam onlara sahip çıkıyor. Ama kaymakam ölünce zor durumda kalıyorlar. Zaten en sonunda yapılan kötülükleri öğreniyorlar. Ağır yaralı karısını alıp gidiyor. Karısı da yolda vefat edince ne yapıyor? O da ortadan kayboluyor. Sabahattin Ali'nin meşhur romanlarından bir tanesidir. Kuyucaklı Yusuf romanıdır. Zaten kahraman direkt Yusuf ismi geçtiği için bunu veremiyorduk. Bu şekilde romanımızı özetledik. Geldik 59. romana. Yine Sabahattin Ali değil, zaten 3 romanı var. Bunu herkes biliyor. Çok popüler. Rasim işsiz kalmış biridir. Arkadaşı Hamdi ona iş buluyor. Raif Efendi'nin yanında bir tercüme odası gibi düşünün. Ve birlikte o aynı odada çalışıyorlar. Raif Efendi çok az konuşan biri. Ona verilen çevirileri titizlikle yapar, boş vakitlerinde çekmecesinden çıkardığı kitabını okur. Defter Raif Efendi'nin hayat hikayesini anlatır. Raif Efendi Almanya'da bir sergide tablo görüyor. Tabloya bakıyor. Tablodaki kadın da uzaktan ona bakıyor. İsmi Maria Puder. Romanda işte bunlar anlatılıyor. Bu defter özelinden ve Rasim'in çabaları üzerinden Raif Efendi'nin hayatı anlatılıyor. Meşhur, çok güzel o romanımız Kürk Mantolu Madonna'dır. Okumayan lütfen hemen bu videodan çıksın gitsin okusun geri gelsin. Son olarak da iki üniversite öğrencisi Ömer ve Nihat vapurda konuşuyorlar. Sonra genç kızı Macide'yi fark ediyorlar. Macide ile Ömer tanışıyor, birbirine açılıyorlar. Daha sonra yaşananlar böyle anlatılıyor. Aslında Nihat da daha sonra seviyor vesaire derken hani diğer ikisine göre bir tık geride kalmış bir roman diyebiliriz. Bu da güzel. Yani Sabahattin Ali kalemi çok güzel zaten. Ama Kürk Mantolu Madonna çok popüler oldu. Kuyucaklı Yusuf'un da önüne geçti mesela. Bu romanın adı İçimizdeki Şeytan romanıdır. 61. eserimiz Kemal Tahir'den. O da Osmanlı Devleti'nin kuruluş sürecini anlatıyor. Tarık burada Osmancık vardı. O öyle anlatmıştı. Konu Ertuğrul Gazi'nin at bakıcısı Demircan ile sevgilisi Liya'nın düşmanlarınca öldürülmesi ve kardeşleri Kerimcan ile Mavro'nun intikam almak için giriştikleri mücadele ve daha sonra intikamın alınması, katillerin öldürülmesi, Kerimcan'ın tekrar Mollalığa dönüşü anlatılır. O da Devlet Ana romanıdır. Mesela unutursanız, çünkü ikisi Osmanlı'nın kuruluş sürecini alıyor ya. Mesela Tarıkcık Osmancık dersiniz. Tarıkcık ne haber dersin mesela. Tarıkcık Osmancık'a götürür seni. Bu da Devlet Ana'da Kemal Tahir'e kalır. Bu romanımızda Kemal Tahir'indir yine. Kahraman Kamil Bey'dir. Abdülhamit devrinin paşalarından birinin oğludur. Hayatı Avrupa'da geçen biridir aslında. Ona bir miras kalıyor. O mirası satmak için İstanbul'a geliyor. O sırada işte milli mücadele destek olmasını istiyorlar. O da yardımcı oluyor ama işgalcilerin bazı gizli planlarını Anadolu'ya götürürken yakalanıyor ve hapse giriyor. İşte bu hapse girecek olan o zamana kadar ki anlatan romanın ismidir. Çünkü 3 seriden oluşuyor. Bu ilk serisi Esir Şehrin İnsanlarıdır. Daha sonra hapse girecek, Esir Şehrin mahpusu olacak. Daha sonra bir sonraki şeyde roman serisi de Yol Ayrımı diye 3. roman oluyor. Kemal Tahir'in milli mücadele ve Kuvayi Milliye'nin organize olup güçlendiği zamanları anlattığı eseridir. Bak hep tarihsel fon var Kemal Tahir'de. Romanın baş kahramanı Cehennem Yüzbaşı Cemil'dir. İsmi Yorgun Savaşçı'dır. Şimdi Yaşar Kemal'den alalım. Kemaller çok karışıyor biliyorum. Hocam işte karışıyor, ne yapabiliriz vesaire. Ben sizin yerinizde olsam Kemal'leri sırayla böyle 3 sütuna bölerdim bir defteri.
Hepsini alt alta yazardım. Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Kemal Tahir diye bunları bir yere yapıştırırdım. Sürekli okurdum. Yani bir de bir şekilde ayrım noktalarını görmeye çalışırdım. Çünkü çok yakın olduğu için ÖSYM soruyor. Yaşar Kemal'in bu romanı kötülüklere, zulme, haksızlıklara boyun eğmeyip baş kaldıran insanın romanıdır. Toplamda 4 ciltten oluşan hacimli bir romandır. 30'dan fazla dile çevrilmiş bir romandır. Çok popülerdir. Hepiniz biliyorsunuz. Uzatmayalım. İnce Mehmet romanıdır. İnce Mehmet'imizi yazdık. Devam edelim. Bu romanda Yaşar Kemal'in ne yapmış? Anadolu halk söylencelerinden esinlenerek oluşturmuş romanını. Romanın baş kahramanı Ahmet'tir. Ahmet Mahmut Paşa'nın atını aldığı için zindana düşmüş. Paşa'nın kızı Gülbahar ile Ahmet de birbirine aşıktırlar. Ve bu uğurda Ahmet'in Gülbahar için girdiği mücadele anlatılır. Ancak biraz efsaneleştirilmiş destansı özellikler barındırıyor. Zaten bu şekilde bu halk söylencesi Ahmet, Gülbahar, Mahmut Paşa'nın kızı vesaire diye söylerse hemen diyeceksiniz ki ipuçlarım tamam, cevap Ağrı Dağı efsanesidir. Şimdi gelelim buraya. Bu roman çok güzel. Yaşar Kemal'in bu romanda yerleşim yerlerinin yakınlarına çeltik tarlaları ekmek isteyen ağalarla buna karşı çıkan köylerin yaşadıkları anlatılır. Şimdi çeltik demek pirinç demek. Pirinç demek sivrisinek getirmek demek. Bu da sıtma demek. O yüzden köyler istemiyor. Çünkü bataklık olacak oraları. Tamam pirinç olacak ama bataklık olacak. Diyor ki biz böyle bir şey istemiyoruz. O yüzden bu uğurda ne yapıyorlar? Var güçleriyle engel oluyorlar. Kaymakamları kendi saflarına çekmek isteyen ağalar maalesef istediklerini alıyor. O yüzden bir şekilde mesela köylü mağdur oluyor. Ve en son işte hatta beğenmediklerini görevden bile aldırtıyorlar bu ağalar. Kaymakam köyden çıkarken halk da tepki amaçlı teneke çalarak onu uğurluyor. Ve zaten romanın ismi de Teneke'dir. Hiç yazmıyorum, aynısı Teneke romanı. Burada da okurken beni çok etkilemişti. Bunu öğrenciyken okumuştum. Olay göçebeliği bırakmış Çukurova'nın bir köyünde yaşananlardan ibaret. Baş kahraman küçük bir çocuk olan Hasan'dır. Bir gün o Hasan'ın babası Halil öldürülüyor. Ama ne yapıyorlar? Hasan'ın annesi, babaannesi daha doğrusu diyor ki işte suçlu diyor, senin annen Esme'dir. Yani o yüzden diyor ki sen de anneni öldür, intikamını al. Bu şekilde çocuğun aklına giriyorlar, giriyor küçük bir çocuk. En sonunda Hasan dayanamıyor ve annesini öldürüyor. İşte bu da daha sonra ömür boyu bir vicdan azabına tutuluyor. Romanın ismi Yılanı Öldürseler. Bu romanın kısa özeti zaten otobiyografik karakterli olduğu için kahramanların isim isimine girmedik. Direkt şunu bileceksiniz. Kırmızı renkle işaretledim. Orhan Kemal'in Beyrut'ta geçen çocukluk yıllarını anlattığı romanıdır. Bitti. Cevap Baba Evi. Daha sonra ne yapıyor? Beyrut'tan çıkıp geliyor Türkiye'ye. O zaman da bu romanın otobiyografik karakteri romanın Bir diğer kısmı başlıyor. Avare Yıllar. Sonra Dünya Evi, evlendiği zaman ve sonrasını anlattığı bu şekilde. Bir de şuna bakalım. Orta Anadolu'da Ç adında bir köy var ve bu köyde İflassız'ın Yusuf, Köse Hasan bir de Pehlivan Ali'nin Çukurova'ya gitmesi, fabrikada çalışmaları, yaşadıkları, ezilmişlikleri bunlar anlatılıyor. Romanın adı Bereketli Topraklar Üzerindedir. Zaten ne yapıyor? Orta Anadolu. Böyle şey düşünün ya, kurak, sıcak, bir şey yok çalışmak için. 3 kişi nereye gidiyor? Bereketli topraklara gidiyor. Çukurova çok bereketli. O yüzden bu romanda ismi olsa olsa Bereketli Topraklar Üzerinde olur. Orhan Kemal'in çok güzel bir romanı, dizisi de çekildi. Aslında 3 seriden oluşuyor ama genelini o dizide bu isimle verdiler. Baş kahramanlardan biri Muzaffer Bey'dir. Onun yeğeni Ramazan vardır ve Ramazan Güllü adında biriyle evlenmek istiyor. Bunu çiftliğe getiriyor ama Muzaffer görüp o etkileniyor. Yok diyor, ben evleneceğim. Muzaffer Bey evleniyor Güllü'yle. Daha sonra işte Muzaffer bir şekilde bir davadan dolayı Muzaffer Bey'i öldürüyorlar. Ve daha sonra ne oluyor? Güllü, yani fakir bir semtten yerden gelen Güllü, Güllü ismini bırakıyor, Serap ismini alıyor. Ve artık oranın hanımı oluyor. Birazcık işte kendini aşan hareketleri de oluyor tabii ki de. En sonunda bu bazı durumlara artık dayanamayan ve bir şekilde tepki gösteren çiftçiler var, köylüler var. Mesela bunlardan Habib elebaşları en sonunda çiftliği ateşe veriyor. Güllü de kaçıyor tabii ki de. Sonunda Habib onu yakalıyor ama Güllü ben kimseye bir şey söylemeyeceğim dediği için onu bırakıyor. Bu şekilde bir romanımız. O da Hanımın Çiftliği'dir. Dizisi kısa olsaydı izleyin diyecektim ama hani bayağı sürmüştü, hatırlıyorum. Gelelim bir diğer romana. 71. eser, bunun tiyatrosu da var. Ben bizzat canlı kanlı izlemiştim. Profesyonel oyuncular yapmıştı bunu öğrencilik yıllarımda. O yüzden hiç unutmuyorum. Çok güzeldi. Belki vardır videosu, izleyin. Orhan Kemal bu romanda baş kahraman aynı zamanda romana ismini vermiş. O yüzden ismini veremiyorum. Devletin çıkarlarını kendi çıkarlarından üstün gören bir kişiliktir kahramanımız. Onun dilinden düşmeyen bazı cümleler var. Her fırsatta bunu söylüyor. Artık herkes illallah etmiş ondan. Bir vazife yüksektir bir namustan diyor. Vazife sırasında görmeyecek gözün evladını demeyeceksin ciğerparem diye sürekli bu sözleri kullanıyor. Yani diyor ki o kadar devlet adına biz işimizi iyi yapmalıyız ki vazife esnasında gözüm evladım ile görmez. Hani bu benim ciğerparem, dur bunu kayırayım falan asla diyor. Böyle bir roman tiyatrosu çekildi. İsmi Murtaza'dır. Murtaza romanı. Şimdi burada bitiriyorum. 72. eserden 100. esere kadar da bir sonraki videomuzda ele alacağız. Kalın sağlıcakla.